Aksaray bir sevdadır dillerde. Osmanlı döneminde önce Konya Sancağı'na bağlıdır, sonra vilayet olur. 1933 yılında ise vilayetliği alınır ve Niğde'ye bağlanır. Tekrar ilçe olmak Aksaraylılara yarı olur. Tam da bugünlerde karar verir Emel Demiryürek türkü derlemeye. O Aksaray'ın adının tek başına duyulmasını ister.
Türküleri derleme olayı bende çocuklukta bir alışkanlıktı. Benim çocukluğumda TRT'nin radyosunda anonslar yapılırdı. Ürgüplü Refik Başaran'dan alınan bir Nevşehir türküsü diye. Neşet Ertaş'tan alınan Kırşehir türküsü, Nurettin Bayhan'dan alınan Niğde türküsü, işte Ahmet Özdemir'den alınan Konya türküsü diye anons yapılırdı ama bizim yaralı aslan Aksaray'la ilgili hiçbir anons yapılmazdı.
O zamanlar kütüphanede çalışan Emel Demiryürek elinde teybi köy köy gezer. Hem türküleri kaydeder hem de hikayelerini dinler. İsmail abisinden derler Güvercinim Süt Beyaz türküsünü. Belkıs Akkale'nin sesinden tanır Türkiye bu türküyü.
Güvercinim süt beyaz, yine geldi bahar yaz. Kurban olam Allah'ım da seveni sevene yaz. Ninna ninna. Kurban olam Allah'ım da seveni sevene yaz. Ninna ninna. Ah ninnayı ninnayı da gel oynayı oynayı ninna ninna. Aslan gibi yarım var da satın alır dünyayı ninna ninna. Ah ninnayı ninnayı da gel oynayı oynayı ninna ninna. Aslan gibi yarım var da satın alır dünyayı ninna ninna.
Belkıs Akkale Aksaray'a konsere geldi. Tabii çok beğendiğim bir sanatçı. Belkıs Akkale'nin yanına girmeyi başardım. Yani o zaman çok havalarda en birinci sanatçı, onun yanına varmak imkansız. Dedim böyle böyle benim derlediğim türküler vardı. Sizin okumanızdan gurur duyarım dedim. Tabii Belkıs Akkale sevinçten gözleri yaşarıyor. Bana adresini verdi. Aksaray'da bir çocuğuyla çalıp ben söyledim, o da sazına eşlik etti. 7 türkü gönderdim. Belkıs Akkale bunları beğenmiş. Güvercinim Süt Beyaz'la dam başında otururum.
1987 yılında yılın türküsü seçilir Güvercinim Süt Beyaz. Emel Demiryürek büyüklerinden dinleyerek gelecek nesillere ulaştırır Aksaray türkülerini. İlk maaşıyla bir bağlama alır. Derlediği türkülere ses de vermek ister ancak ailesi karşı çıkar.
Ben zaten ilk maaşımla bir saz almıştım da annemin baskısı yüzünden. <laughs> Saz çalmayı öğrenemeden annem sazı birisine vermiş ben evde yokken. İlk memur maaşımı aldığım zaman <laughs> kendime bir saz almıştım. Kursa da gitmeyi düşünüyordum. Yani sanatçı olmak için değil, Aksaray'ın ismi radyoda, televizyonda söylensin.
Annesi karşı olsa da Emel Demiryürek türkülerin ve geleneklerin peşindedir. Dayısının kızından dinler Dam başında oturur türküsünü.
Oy niye yandım niye, nasıl aldandım niye? Oy niye yandım niye, nasıl aldandım niye? Hani sen benim idin, sözünden döndün niye? Hani sen benim idin, sözünden döndün niye? Şimdi bu türkü yakan kişi benim arkadaşım olur. İki taraflı da. 76-77'de bu türkü bana geçtiğinde dedi ki adam, türküyü bana veren, bu türkünün dedi, bize yakıldığını dedi, benim yaktığımı ve kime yaktığımı ömrümün sonuna kadar kimseye söylemeyeceksin dedi. <laughs> Türkünün erkek kahramanı Almanya'da, bayan kahramanı da başka şehirde. Yani başka bir köyde. Ayrıldıkları için yakılmış.
Dam başında oturur, çıkmış kapı süpürür. Dam başında oturur, çıkmış kapı süpürür. Senin o bakışların beni bir gün bitirir. Senin o bakışların beni bir gün bitirir.
Oy niye yandım niye? Nasıl aldandım niye? Oy niye yandım niye? Nasıl aldandım niye? Hani sen benim idin, sözünden döndün niye? Hani sen benim idin, sözünden döndün niye?
Oturmuş o yâre, sokuda bulgur döver. Oturmuş o yâre, sokuda bulgur döver. Dönüp de bakmıyordu, çoktan unutmuş meğer. Dönüp de bakmıyordu, çoktan unutmuş meğer. O niye yandım niye, nasıl aldandım niye? O niye yandım niye, nasıl aldandım Diye. Hani sen benim idin, sözünden döndün niye? Hani sen benim idin, sözünden döndün niye?
Hikayeleriyle yaşatır türküleri Emel Demiryürek, 1940'lı yıllar. Yaşadığı Ortaköy'de gerçekleşir bu olay. Güzeller güzeli Kezban'ı kaçırmak ister Nuh Ağa. Kezban gönüllü değildir. Silahlar çekilir, çatışma çıkar. Baskın yapılır köye. Sonunda kaçakçı olan Nuh Ağa Kezban'ı kaçırır.
Kadını kaçırmak için Gökler Köyü'ne baskın düzenlemişler. Yandaki kadınlar ve çevresindekiler çok uğraşmış ama bu Kezban isimli kadını kaçırmışlar. Nuh denen adam bizim bu çevreyi çok rahatsız edermiş. Yani hırsızlık yapıyor, malları çalıyormuş. Bizim bu Ortaköy'le Aksaray'ın Koçsar'dan aldığımız şimdi Ağaçören ve Sarıyaşlı köylerinin muhtarları bir olmuşlar. Nuh'u Ankara'ya şikayet etmişler. İşte o zaman tabii Niğde'ye kimse gitmez. Aksaray vilayet değil. Burada hem Niğde hem Ankara sınırında kalan bir yer. Yani bir yerde ilgilenen yok. Burada o kötü huylu insanlar yani istediğini yaparmış 40'lı yıllarda. Bu Kezban isimli kadını kaçırır Nuh Ankara'ya mahkemeye giderken kamyondan düşüp ölmüş. HAYLADIDA Yusuf olan hayladı. Kaynım karısının çocuğun ağladım. Emim oğlu boz belleri boyladım. Değme dayım değme, çoktur kederim. Kuma üstü gümüş benim kaderim.
Emel Demiryürek nerede bir türkü duysa peşinden gider. Elinde teybi Aksaray türkülerinin peşindedir.
Bizim buranın bir türküsü var. O biraz Konya develisi diye geçer ama Aksaray develisi. Çek deveci develeri engine veya eremedim vefasına dünyanın, bülbül konmuş sarayına Konya'nın dediği zaman Aksaray develisi. Belli bir yaş grubunun düğününde söylenen bir türkü olduğu için, yani TRT'ye geçmeden önce bile bilinen türküler bunlar. Bunu söylediğin zaman ahtır sen söylen de ben söylemiyorum diyorlar, başlarlar söylemeye. Benim orada tek yapacağım iş teybin düğmesine habersiz veya çabucak basmak oluyordu. Teybi alıyordum onları. Abim bir teyip getirmişti bana Fransa'dan. O zaman bizim köyde falan elektrik yoktu. Çoğunu da pilinle alıyordum. Düğünlerde falan kadınların sesinden. Kınacılar çay başına dizilir. Kınayı görünce bezim bozulur. Anası kızından bugün yozulur. Eyvah kızlar ben anama doymadım. Doya doya havasımı almadım.